Tarım ve Orman Bakanlığımız tarafından finanse edilen Emekle Sıkılan Lezzet Yeniliklerle Buluşuyor ve Erzincan Koyun Güzellik Merkezleri projeleri kapsamında düzenlenen makine dağıtım törenine hoş geldiniz. Konuşma
Değerli milletvekillerim, değerli il başkanlarımız, değerli kurum amirlerimiz, mesai arkadaşlarım, kıymetli çiftçiler ve değerli basın mensuplarımız, hepiniz törenimize hoş geldiniz. Ben konuşmamı fazla uzatmak istemiyorum, hava çok soğuk. Biraz önce Sayın Valimize de arz ettim. Bu projenin sahibi aslında bir ablamız. Onu ziyaretimiz esnasında bu işte çok zorlandıklarını söylemişlerdi. Sağ olsun bakanlığımız bu projeyi destekledi. Biz de bugün bu projeyi uygulayacağız. Tabii bizim iki önemli hedefimiz var bakanlık olarak ve bunu bu hedefleri yerine getirmek adına da on bir kurumumuzla Erzincan'da hizmet veriyoruz. Bunu da Sancak Gemisi İl Tarım Orman Müdürlüğümüz, gıda arz güvenliği ve gıda güvenliği konularında vatandaşlarımızın herhangi bir mağduriyet yaşamaması, bir hikaye yazıyorsunuz şehirde. Ee, bu proje de aslında bir hikayeden yola çıktı. İnşallah sizin önderliğinizde, sizin öncülüğünüzde, sayın milletvekillerimizin, ilimizdeki tüm yöneticilerin, herkesin desteğiyle inşallah tarımda çok daha güzel işler yapmaya çalışacağız.
altı yaşındaydım efendim. Köyde Maldavar sırası bana geldiği zaman benim babaannem, ben altı yaşına kadar annemi tanımadım. yedi yaşında babamı tanıdım. Babaannem maldavar sırası bize geldiği zaman azlığımı yapardı, gaygana gordu. Çok önemliydi. Ve o koyunları kırpma sırası geldiği zaman da böyle makine falan yok. Birimiz tutacağız. O koyunu makasla kırpacağız ki Sayın Süleyman Karaman Başkanımız. Sonra da onu ne yapacağız? Yastık yapacağız, yastık. Niye biliyor musun? Ben tuzu kuruların başkanı değilim. Ben garip bir annenin babanın evladıyım. Ama hiç merak etmeyin. Göğsümü gere gere, ayağımı vura vura, söke söke bu noktalara geldim. Güçlülerle hep uğraştım. Gariplerin hep yanında oldum. Bugün de hayırlı bir proje. Bu hayırlı projede sizlerle birlikte olmaktan son derece mutluyum. Bu aletlerimiz, bu güzel makinelerimiz komple teslim ediliyor kuruma. Hollanda'da gördüğüm bir sistem. Aynı şekilde buradan da bütün köylerimize yararlanacak. Tarım İl Müdürümüzün değerli konuşmasına çok teşekkür ediyorum. Son derece yararlandım.
Evet, çok değerli valim, çok değerli milletvekilim, il başkanım, çok değerli oda başkanım, çiftçilerimiz, hepinizi sevgi, saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bu güzel törene hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet, bir hayli yazmıştım ama ben bunu okursam siz donarsınız. En iyisi bunu okumayayım ama gerçekten hem milletvekilim hem de biz koyun kırpma nedir biliriz yani. O onun için çocukluğumuz burada geçtiği için bunun eziyetini de biliriz. Bu gündem oldu. Tarım Bakanımız, Tarım Bakanlığımız hakikaten bu koyun kırpma makinalarının çiftçilerimize verilmesi için çalıştı ve bunu başardı. Bunu başardı il müdürümüz de, valimizin de desteğiyle. Çok teşekkür ediyorum. Her yerde her zaman söylüyorum. Erzincan çiftçilikle, tarımla, hayvancılıkla, tarım ve hayvancılığa dayalı sanayiyle kalkınacak. Onun için bütün bu projelerin hepsinin çok önemi var. Yani ne güzel yazılmış bak. Emekle sıkılan lezzet yenilikle buluşuyor ve Erzincan Koyun Güzellik Merkezi makinalarını inşallah çiftçilerimize veriyoruz. Ve biz diyoruz ki Erzincan'da gerçekten çiftçiler bizim için çok önemlidir. Çiftçilerimizi seviyoruz. Erzincan'ın kalkınması da ülkemizin kalkınması da tarıma bağlıdır. Neden Mustafa Sarıgül demedi bilmiyorum ki, tarım olmayan hiçbir şey olmaz gibi.
Tarımı hor görürsek yarını zor görürüz.
Tarımı hor görürsek yarını zor görürüz ama biz tarımı hor görmeyeceğiz. Yarın da göreceğiz inşallah, öbürsünde Erzincan'da ülkemizde kalkınacak. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hem Mustafa Bey hem de biz yani yirmi gün bizi kar-, karantinaya aldılar, karantinaya aldılar ve bütçemizi çıkardık. Tarım Bakanlığı bütçemiz de şu anda beş yüz milyonun üzerinde e, bütçesi var ve de Türkiye'de beş yüz milyar değerin üzerinde bütçesi var.
Vekilimiz Süleyman Karaman Beyefendi, değerli S T K başkanları, birim amirlerimiz, AK Parti ve M H P il başkanı, hanımefendiler hoş geldiniz. Sayın milletvekillerim, siz dün tabii ki Ankara'daki programdan dolayı bu yaptığımız dünkü toplantıya katılamadınız ama ben kısaca aslında dün Erzincan'ın tarihinde bir kırılma oldu. Sebebi şu: Erzincan iki bin iki yılına kadar yaklaşık olarak Sayın Vekilim otuz bin ton fasulye üretiyor. Ve o kadar çok fasulye üretiliyor ki buraya fasulye ofisi açılıyor. Ve biz inşallah Migros'un bizden istediği gelecek yıl otuz bin tonun üzerinde bizden fasulye istiyor. Peki bu ne demek? Biz üreticimize şimdiden diyeceğiz ki siz fasulye yetiştirin. Hem üretim olacak hem istihdam olacak. Aynı zamanda fiyat da rekabet edebilecekleri bir fiyat. Mesela fasulyeyi geçen yıl iç piyasaya seksen liraya verdiler. Biz bunu Migros'a yüz altmış liraya verdik.
Şimdi mesela bizden bu sene iki ton fasulye aldılar. Gelecek şey e, tulum peyniri aldılar. Gelecek yıl kırk ton istiyorlar. Yani Avrupa Birliği tescilli, içeriği de tescilli tulum peyniri. Bu ne demek? Bütün üst düzey yöneticiler de buradaydı. Ve onlar bizim burada ürettiğimiz her ürüne talipler. Bu bununla birlikte hem üretim hem istihdamı getirmekle birlikte bir şey daha getiriyor. Onların teknik ekibi çok profesyonel olduğu için gelip bizim bütün üretim bantlarındaki süreçleri görüyorlar. Bu da aynı zamanda hem hijyeni hem de bir standartlaşmayı getiriyor. Ama Erzincan mesele olduğunda milletvekilleri kardeşçe, dostça bir araya geliyorsa gerçekten bu sadece Erzincan'da olan bir şey. Ben öncelikle bundan dolayı Sayın Milletvekilimiz Mustafa Sarıgül Beyefendi, değerli milletvekilimiz, her adımımızda yanımızda olan Süleyman Karaman Beyefendi'yi huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Cenab-ı Allah birliğimizi daim etsin. Üreticilerimize de hayırlı olsun.
Bulamadık ama şimdi otuz bin ton olan üretim geçen sene hakikaten Erzincan'da düşmüştü. Sayın Valimizle, il başkanımızla, herkesle birlikte gittik. Bu niye acaba düşüp? Bir takım çalışmalar yapıldı. İnşallah fasulye üretimi çoğalacak. Sayın Valim çok teşekkür ediyorum. Gerçekten dün izledim. Hakikaten Migros'un buraya gelişi, bizim ürünlerimizi inşallah satın alması çok önemli. Çok teşekkür eder, saygılar sunuyorum. Sağ ol, bir hatıram olsun.